KOCAMUSTAFAPAŞA İlkokulu'ndan geliyoruz. İzniniz olursa size birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Soru, Odabaşı Çiğ Börekçisi ne zamandan beri var?
Odabaşı Çiğ Börekçisi 1950'den beri var. Has Odabaşı Beyruza Camii'nin orada kuruldu. 1950'den 85'e kadar oradaydı. 85'te oralar istimlak olunca buraya taşındı. 85'ten beri devam ediyoruz burada.
Bu mesleğe nasıl başladınız?
Bu mesleği dayım vasiyetiyle başladık. Zaten kurucularından zaten amca orada. Devam ediyor şu anda. O şekilde devam ediyor.
Kızartma yağı ne kadar sürede değiştirilmelidir?
Kızartma zaten yağın belli bir ömrü var. Zaten onu hissettiriyor. Sürekli zaten o tazelendiği için üstüne ilave edildiği sürece tazeliğini korumaya devam eder. O süreçte zaten akşam değişir mutlaka.
Çiğ börek neden çiğ börek olarak adlandırılıyor?
Tatar böreği malzemesi çiğden konulduğu için normal diğer böreklerin kıyması, iç harcı pişirilerek konulur. Çiğ böreğin tamamen çiğden konulduğu için pişme süresi o şekilde olduğundan dolayı çiğ börek denilmiştir. Asıl gerçek ismi şir börektir. Tatar böreği olduğundan dolayı şi börek derler Tatarlar. Türkçeleştiği için çiğ börek denilmeye başlanmıştır.
Bir ustanın en çok zorlandığı şey nedir?
En çok zorlandığı sabah malzeme hazırlarken, özellikle hamurunu yoğururken, şimdi %20'sini makinayla, geri kalan %80'i mecburen elle yoğurduğumuzdan dolayı orada bayağı zorluk çekiyoruz.
Son sorum geliyor. Günde ortalama kaç çiğ börek yapıyorsunuz?
Belli olmuyor, işin durumuna bağlı. Bakıyorsun 300 de oluyor, 1000 de oluyor.
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun.